Ee, Brunson'ın bırakılması e, toplumda, yani sizlere de gelmiştir çok sayıda telefon. Tabii duygusal baktığımız zaman rencide olmuş gibi görünüyoruz ama e, işin siyasal ve hukuki gerçekleri nedir? Sizi dinliyoruz.
Evet, çok zor bir soru tabii yani. Neresinden tutacağınıza bağlı olarak çok zor bir soru. Bu akşam Sayın Bahçeli'nin de bir tepkisi oldu. Ee, yani Brunson davası anlam veremediğimiz bir biçimde siyasallaştırıldı.
Evet.
Amerika bunu siyasallaştırdı. Biz de Amerika'nın bu siyasallaştırma operasyonuna bir şekilde çanak tuttuk. Yani süre giden bir yargılamaya bu kadar çok müdahil olmamızı gerektiren bir durum yokken çok bağlayıcı sözler edildi. Buna gerek var mıydı? Yoktu.
Evet.
Ee, tabii tutuklanınca Recep Tayyip Erdoğan üzerinden çok sıkı bir eleştiri, bırakılınca gene Recep Tayyip Erdoğan üzerinden sıkı bir eleştiri. Yani her iki halde de suçlu Recep Tayyip Erdoğan. Yani tutuklatan da o, bıraktıran da o.
Algı bu.
Yani yaratılmak istenen algı bu. Halbuki Sayın Cumhurbaşkanımızın Brunson'un tutuklanmasıyla da serbest bırakılmasıyla da zinhar alakası yok. Olamaz da zaten yani. Eğer bir ülkede zaten mahkemeler e, seçilmiş başkanın ve de siyasal iktidarın iki dudağı arasındaki söze bağlı hale gelmişse zaten orada hukuktan, hukuk düzeninden bahsetmek mümkün değil.
Evet.
Burada Brunson üzerinden Türkiye bir ciddi operasyon çekildi. Ee, bağımsız yargıya bırakılması gereken bir dosya çok fazla speküle edildi. Çok fazla siyasallaştırıldı. Amerika bunu bilerek yaptı. Kendi iç kamuoyuna, seçim sonuçlarına yönelik olarak yaptı. Ve Türkiye'de de bu çok siyasallaştırıldı. Yani Brunson üzerinden Amerika ile bilek güreşine tutuşalım diyenden tutunuz da haydi vuruşmaya gidelim diyenlere varıncaya kadar bir dizi şey e, ortaya çıktı.
Evet.
Halbuki e, sonuçta e, yargıçlar, savcılar ve hakimler dosyanın bizatihi kendisine bakarlar. Dosyanın içindeki bilgi ve belgelere bakarlar.
Tanıkların ifade değiştirmeleri bu duruşmada e, o dikkat çekti.
Tabii yani e,
Sayın Bahçeli'nin vurgu yaptığı konulardan biri de o aslında.
ama şimdi bunu kim yaptı yani? Şimdi eğer siz e, komplo teorilerini üreten e, bir yerde duruyorsanız ve Erdoğan fobik, marazi düzeyde bir Erdoğan fobik anlayışa sahipseniz şöyle bir yorum yaparsınız. Amerika'nın gücünü gördünüz mü? Nasıl Tayyip Erdoğan'a boyun eğdirdiler? Nasıl bıraktırdılar? Şimdi e, tanık ifadelerini nasıl değiştirdiler?
Yani bütün bunlarla alakası olmayan bir Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu kadar çok speküle edilmesi doğru değil. Bakınız bugün e, bırakıldıktan hemen sonra ulusal düzeyde yayın yapan bir sosyal medya sitemiz, adını vermeyeceğim. E, şöyle bir başlık attı. Vermediler papazı, aldılar papazı.
Verdiler papazı, alamadılar papazı.
Yani neyse yani halbuki Cumhurbaşkanımız orada yani iki papaz üzerinden bir metafor e, yaparken söylemek istediği şey şuydu. Sizin ülkenizde de bir papaz var.
Evet.
Fethullah Gülen denilen bir deccal var. Ve bu deccal ülkemiz için bir ulusal güvenlik sorunudur. on beş Temmuz darbesinin arkasındaki kişidir. Tonlarca belge göndermemize rağmen siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Amerika'nın verdiği yanıt ne? Bizim yargımız var, yargımıza müdahale edemeyiz.
Evet.
Burada aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın Amerika'nın bu ikircikli, çifte standartçı yaklaşımına cevaben verdiği bir söz başka bir alana taşındı.
Şunu aslında konuşalım mı biraz? Siz de e, şey yapabilirsiniz, araya girebilirsiniz. Şu önemli. E, yani sanki Amerika ile Türkiye arasında bir anlaşma oldu ve rahip Brunson bu konuda serbest bırakıldı.
Ha, onu, tam da onu diyecektim.
Yani şey bu, algı bu ve Erdoğan düşmanlarının da en çok ya da karşıtlarının diyeyim, düşmanlık olmasa bile karşıtlarının da en çok üzerinde durduğu, işlediği tez bu.
Yani Cumhurbaşkanımız şunu söylemedi. Şimdi Cumhurbaşkanımız asla Brunson üzerinden bir pazarlığa oturmadı. Böyle pazarlıkçı bir şey olmaz. Hani ajanların takası meselesinde bir takım pazarlıklar olur.
Hı hı.
Bütün uluslararası sistemin aktörleri bunu yaparlar zaten. Bu çok yadırganan bir durumda değildir. Ee, takas dediğimiz, pazarlık dediğimiz kapalı kapılar arkasında ama Cumhurbaşkanımız verin papazı, verelim papazı biçiminde bir şey söylemedi.
Evet.
Şu e, Amerika'nın iki yüzlülüğünü ortaya koymak için sizde bağımsız yargı mı var? Bizde de bağımsız yargı var. Rahip Brunson'u tutuklatan biz değiliz, yargımızdır. Sizin yargınız ne kadar bağımsızsa bizim yargımız da o kadar bağımsızdır. Dolayısıyla verin papazımızı, alın papazınızı şeklindeki bir pazarlık kilitlendiği için Brunson e, tutuklanmadı veyahut da
Onu bir pazarlık olarak algılamamak gerekir diyorsunuz.
asla, asla, asla.
Peki Cem, e, ne diyeceksin?
Ama burada şunu ekleyeyim.
Peki son bir cümle.
E, algı, algı baştan sona e, şey hakkında, Recep Tayyip Erdoğan hakkında, Cumhurbaşkanımız hakkında Doğrudan ona yönelik olarak oluşturuldu. Bugün serbest kalmış olması bağımsız yargının bir kararı olsa bile bunun siyasi otoritenin talimatıyla verildiği algısı oluşturuldu. Dolayısıyla tutuklatan Recep Tayyip Erdoğan ne kadar suçluysa, mücrimse tırnak içinde serbest bıraktıran, dolayısıyla uluslararası sisteme e, boyun uzatan, boyun eğen Recep Tayyip Erdoğan da şey, muhafa, muhafazakar camia bu tür algı operasyonlarına gelmesin.
Peki.
Sayın Cumhurbaşkanımız asla dayatmalara gelmez ve bu olay da dayatmalar sonucunda veya da pazarlıklar neticesinde ortaya çıkmış bir olay değildir. Tamamen bağımsız yargıyı ilgilendiren bir konudur ama görünüşte bir vicdan, vicdanların rencide olduğu bir durumun da söz konusu olmadığını söylemek doğru olmaz.
Peki. Peki. Teşekkür ederim. Cem.